Ve koştum, gördüm.
Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor.
Mbappe'yi gördük orada. Emni.
Mina linda safadinha, arregaça esse popô.
Mbappe yaptık. Mbappe şöyle bir çekti. Ples. Şimdi şöyle bir bağlantı oyunu deneyelim.
Vai, vai que é, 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 Ela cheia de tesão e eu arregaço esse popô.
Mbappe'ye geçti mi? Geçti, hem de ne geçti. Gol. Rummenigge ile çektik bu sefer. Rummenigge. Rooney'i uzaklardan deneyelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber oyuna yeni gelen ücretsiz menajer olan Cesc Fabregas'ı deneyeceğiz. Cesc Fabregas çift güçlendiricili seksen dokuzluk bir menajer. Daha önce hiç bu kadar yüksek seviyeli bir menajeri hediye vermemişlerdi. O yüzden güzel bir hediye olduğunu düşünüyoruz. Ama öncesinde bir tabii oyunda denememiz lazım. Belki oyun içerisinde etkisiz kalıyor olabilir.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Umarız güzeldir, umarız etkilidir. Top çevirme oyunuyla gelmiş. O biraz olumsuz özelliği. Bağlantı oyunu var, uzun topla bağlantı oyunu var. Yani top çevirme oyunu olup uzun topla bağlantı oyunu olması da bir garip ayrıca. Neyse, bağlantı oyununu da deneyeceğiz. Andrea Pirlo ile Mbappe'ye bir bağlantı kurduk oradan. Pirlo'nun güzel paslarıyla Mbappe'ye buluşturabilecek miyiz bakalım. Şimdi maçımıza geçelim. Evet, rakibimiz geldi. Rakibimiz Arap geldi bu arada. üç bin iki yüz yedi kolektif gücü var. üç farkla yenmemiz yok mu en az? Evet, maça başlıyoruz. Şöyle hızlı bir başlangıç olsun. Maçın başında gol bulalım. Rodri ile aldık topu. Şimdi Rummenigge. Rooney'e döndük orada boş adamımıza. Rooney orada çektin bir. Geçersin onu, Belletti'yi geçti. Rooney geriye döndük. Carlos. Carlos'la bir orta deneyelim. Açamadık Belletti'den. Dışarıda top. E, maçın başında golü bulabiliriz gibi hissediyorum. Umarım bu hislerimde yanılmam. Şöyle Run Roberto Carlos ortaya açtı Mbappe'ye. Mbappe vurdu kafayı. Van Dijk kafaya kalkmadı bile. Ronaldinho. Şimdi Kunde. Rodri. Güzel geleceğiz Rooney. Mbappe'ye attık. Mbappe şöyle bir çekti. Plase'yi vurduk Mbappe ile. Golü buluyoruz. yirminci dakikada bir sıfır öne geçiyoruz. Az önce Mbappe'yi bulamamıştık ama şimdi bulduk. Yani maça önde başlıyoruz diyebiliriz. Henüz maçın erken dakikalarında attık golü. Harika. Şu ana kadar her şey tıkırında ilerliyor. Aman diyeyim. Cannavaro çok güzel. Şimdi ah be, geçmedi o. Sakın sakın sakın. Tamam. Geçmedi. Pirlo. Adamın niye arkasında dolanıyorsun Pirlo? Önünde durup topu alman lazım. Şimdi şuradan güzel bir bağlantı kurduk Mbappe Rummenigge arasında ve Mbappe'nin asisti, Rummenigge'nin golü, ikinci golü bulduk. Güzel. Cesc Fabregas güzel başladı diyebiliriz. Yani takımı güzel dizayn etmiş. Güzel sahaya oturtmuş. Takımın düzenini bozan bence bir kişi var. O da Pirlo. Ya şu Pirlo'yu hiç beğenmiyorum. Pirlo'yu hiç beğenmiyorum. Pası da atamadı, bak da dışarı yolladı. Oyun içerisinde çok kayboluyor arkadaşlar ya. Ne defansı iyi, ne böyle oyun içerisinde bizim pas atabileceğimiz boş alanlarda duruyor. Çok kötü yani. Şimdi Rooney, ah be. Güzel kaçmıştı oyuncularımız araya.
Şimdi Pirlo bak. Bak Pirlo nerede duruyorsun? Sana pasa basmışız çoktan.
There will be one minute added time.
Kendini bir ayarla pas atacağımız alana. Şimdi az önceki oyunun tam tersini kurduk. Bu sefer de Rummenigge'nin asisti Mbappe'nin golüyle üçüncü golü buluyoruz. Mbappe'nin golüyle üçüncü golü bulduk. Mbappe'nin bu ikinci golü oldu. Bir tane bomba şut attık. Bir tane de ceza sahası içinden tıklattık. Çok güzel başladık. Yani Fabregas'ın şu ana kadarki oyun kurulumunu oldukça beğendim. Yani maçı on kişi oynadığımız halde Pirlo'dan yoksun oynuyoruz diyebilirim. Pirlo hiçbir işe yaramadı şu ana kadar. Ne defansif anlamda ne ofansif anlamda. Yine de üç sıfır önde olmayı başardık.
Substitutions taking place.
Ya Pirlo'yla bir bağlantı oyunuyla gol attırmayı düşündüğüm için Pirlo'yu oyunda tutuyorum. Yani şöyle bir bağlantı oyunu kurdursak, uzun pasla bir Mbappe'yi bulsak. Sırf onun için şu an Pirlo'yu atmaya çalıştım. Atamadık. Haydi kapın şu topu, şut çektirme. Yapma. Çok saçma yedik ya. Çok saçma yedik. Ya artık üç sıfırdan dolayı ben biraz bir şeyler deneyeyim diyorum. Topu bir Pirlo'ya atıp Mbappe'yi koşturmaya çalışıyorum. Bir saattir yapmaya çalıştığım şey bu. Ama hala başarabilmiş değiliz. Yani yine yapamadık. Bak Rummenigge'ye geldi. Yani bu bağlantı oyununda iş mi yok ben anlamadım. Biz mi yapamadık? İkinci maçta Pirlo'yu oynatmayı çok düşünmüyorum ya. Rooney'i uzaklardan deneyelim. Rooney ile kaleci çıkardı. Çok güzel şut attı. Kaleci son anda çıkardı. Çok güzel bir sekans oldu orada. Bir orta gönderelim şöyle. Kime geldi? Rooney'e geldi. Rooney arka direkte vuruyor. Kaleci çıkardı yine. Rooney ile kalecinin ikinci karşılaşması arda arda. Tekrar Rooney. Ya bak. Rooney şu eşleşmeyi kazansın diye sırf Rooney'e atıyordum ama olmadı. Rooney çekti şimdi. Rooney. Van Dijk yapma. Rooney'i tam geriye çekmiştim. Şöyle Rooney'e geldi mi? Geldi. Van Dijk'a geçti Rooney. Rooney dar açıdan deneyelim şöyle. Dışarı attı. <laughs> Ya Rooney şu kaleye bir gol at diye uğraşıyorum sen bak. Pas atsak orada belki de rahat bir şekilde golü bulacağız. Yani niyeyse bir inat ettim. Rooney ile gol atasım geldi. Yapamadık. İşte bunlar hep şımarıklıktan kaynaklanıyor. Zaten farkı açmış olmanın verdiği rahatlıktan kaynaklanıyor bu denemeler. Yoksa çok absürt denemeler yapmayız böyle yani. Boş adam kimse onu attırırız. Ya ikinci yarıdaki oyunumuzdan ilk yarı kadar memnun olamadık. Bu konuda hemfikirizdir diye düşünüyorum.
Biraz bizden kaynaklı. Güzel gol yedik. Güzel gol yedik.
Nice.
İyi oldu. Maça bir renk katmış oldu. İkinci yarıda da bir gol olmuş olsun. Şöyle izleyelim. Evet, voleyle atıyor rakibimiz. İkinci yarıda oyunun kısır geçmesinin sebebi biraz biziz. Çünkü Pirlo'yu çok denedim ben. Yani o denediğim kısımları keseceğim muhtemelen. Çünkü çok kötü paslar attı.
Please be reminded that drinking is
Orta alanda oyuncularımızın birbiriyle anlaşması, birbirine yakın olup kısa paslar yapabilmemiz iyiydi. Yani kısa paslarla çıktığımızda attık zaten üç golü de yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım ikinci maçta da deneyelim. Tam karara varırız. Rakibimiz yine Arap geldi. Üst üste Arap rakiplerimiz geliyor. Az önce Arap rakibimize ilk yarıda üç attığımız gibi buna da atarız diye umuyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz. Pirlo'yu çıkarmak istiyordum bu maç. Pirlo'yu hiç istemiyordum oynatmak. Bu sefer de Pirlo'nun formu çok üst düzeyde. Deneyeceğim ya. <laughs> Bir şans daha vereceğim. Bir daha deneyeceğim. Ama bu maç Rooney'i şöyle ofansif orta sahaya çekelim en azından. Çünkü Mbappe'nin koşu alanına çok dahil oluyor. Biraz da Rummenigge ile Mbappe'nin arasını açsak nasıl olur bilemiyorum. Yani çünkü Pirlo'nun pasları bir türlü Mbappe'ye gitmiyor. Rooney'e gidiyor, Rummenigge'ye gidiyor. Saçma sapan olaylar yaşıyoruz. O yüzden belki böyle daha iyi olur. Şöyle rakibin kadrosunu incelediğimizde de kalecisi yüzlük, biraz zayıf bir kaleci. Yani az önceki rakibe göre biraz daha zayıf bir kadrosu var. O yüzden daha rahat bir maç geçmesini umuyorum.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle.
Niye o tarafa yapıyorsun? Mbappe'yi gördük. Mbappe çektik. Vurduk. Ah be. Rodri araya giremedik. Pirlo. Rooney ile denesek. Messi geldi orada defansta yardıma. Şimdi şöyle Mbappe. Rummenigge ile çektik bu sefer. Rummenigge ile vuralım. Rummenigge. Yine maçın başında öne geçiyoruz. bir sıfır. Yine Mbappe ile Rummenigge ikilisi. Orada Rummenigge ile çift vuruş çok güzeldi. Vallahi golü bulduk. Az önce Mbappe ile yapmaya çalıştığımızın aynısını ters taraftan Rummenigge ile yaptık. Mbappe ile yapamamıştık. Güzel. Şimdi şöyle bir bağlantı oyunu deneyelim. Mbappe'ye geçti mi? Geçti, hem de ne geçti. Bomboş kaldı orada Mbappe. Mbappe atamadık. Rooney ile denedik. Biraz zayıf bir şut oldu ama yine de yakındı. Yapma Ferdinand. Kayarak alırsın Ferdinand. Ferdinand varken orada öyle rahat davranmayacaksınız. Şimdi Rooney, Ronaldinho, Rooney, Ronaldinho, tekrar Rooney, tekrar Ronaldinho, tekrar Rooney. Ronaldinho niye geride kaldın ya? Sana atacaktım yine. Şöyle Rummenigge'ye attık. Rummenigge, Ruben Dias. Ronaldinho. Ah be, bir vuralım dedik Ronaldinho'yla.
Rakip vurdurmadı. Nasıl paslar onlar ya? Nasıl alamadık? İçinden geçti rakip bizim. Şimdi Mbappe koştun, gördüm. Mbappe'yi gördük orada. Mbappe harika bir pas aldı. Rummenigge'ye attı ve Rummenigge boş kaleye yolluyor. Bu maçta Pirlo gerçekten harika iş çıkarıyor. Pirlo ile Mbappe ikilisi. O iki pasta muazzamdı gerçekten ya. Bomboş kaldı Mbappe.
Bu, bu çok büyük bir adam Kılıç.
Şöyle Rummenigge.
There will be one minute added time.
Geriye döndük Ronaldinho. Rooney'e. Rooney. Ah be. Deneyemedik orada şutu. Yani ilk yarıda yine iki sıfır öndeyiz. Az önceki maçta üç sıfır öndeydik. Yine farklı ikinci yarıya başlıyoruz neticede. üç gol olmasa da iki gol de gayet kayda değer diyebilirim. Az önceki maçta ikinci yarıda gol atamamıştık. Şimdi de ikinci yarıda gol atıp dengeyi sağlarız. Beklerken topu kaptırdık. Şöyle Mbappe. Şuradan bir bomba şut denemesi. Çok kötü vurdu ya. Yerden vurdu. Aşırı etkisiz vurdu ve rahat bir pozisyondu da. Gerek yoktu o kadar kötü vurmasına. Ronaldinho. Ronaldinho kaptıracağını anladım var ya orada. Topa ayağını dokunduğun anda kaptıracağını anladım. Ferdinand, aa, alamamasını hiç beklemiyordum. Güzel, Ferdinand hatasını telafi etti. Tekrar hata yaptı. Yapma. Çok bedava gol olurdu bu. Yemedik neyse ki. Gerçekten çok bedava rakibe sunduğumuz bir gol olurdu. Şöyle bir Pirlo'ya atsak. Mbappe koştun mu araya? Mbappe koştu araya. Mbappe kafayı vurdu. Kalecide kaldı. Yine çok iyi anlaşmaydı. Biraz kaleye fazla yakın kaldı Mbappe. O yüzden ancak kafa vurabildi. Şöyle tekrardan Pirlo'dan Mbappe'ye. Mbappe çok kenarda kaldı. Neyse ki topu çıkarmadı. Şöyle Carlos'a attık. Carlos'tan içeri. Rooney'den dışarı. Rodri'den şuradan bir şut. Rodri, ah be, kaleci çıkardı bunu da. Üçüncü gole çok yakınız ama henüz bulamadık. Haydi bu ortadan bir gol. Rodri en uzun boylu oyuncumuza geldi ama maalesef vuramadı. Şimdi şöyle bir bu sefer kısa paslarla çıkalım. Orta açmak istemiyorum. Orta açmak istemiyorum. Orta açmak istemiyorum. Rummenigge. Ah, vuramadık. Ronaldinho geriye dön. Başaramadık. Başaramadık abi.
Başaramadık abi. Neyi başaramadık?
Cannavaro. Orada biliyordum zaten. Öyle açık bırakacağımızı ama ama biraz da bilinçli yaptım. Yani rakip biraz rehavete uğrasın dedim. Onu da başardık.
There will be one minute added time.
Ya üçüncü golü nasıl atamadık? Nasıl atamadık üçüncü golü bu maç?
Ferdinand'la aldık. iki sıfır bitti. Yani ikinci yarı konusunda biraz üzgünüm. Üçüncü golü atamadığımız için fırsatlar da yakaladık. Bayağı bir şutumuz var. Rakibe kaleyi göstermemişiz bile. Yani bir pozisyonda sadece şut buldu. Onda da bizim hatamız olan pozisyondu zaten. Dışarıya attığı şut.
And now, to all members, I'd like to ask you to join me in wishing our birthday boy a very special birthday.
Fabregas'ı iki maç özelinde değerlendirecek olursak şimdi ilk maçta bağlantı oyunumuz çok kötüydü. Ama maç içerisindeki kısa paslarla oyunumuz harikaydı. Özellikle ilk yarıda, zaten ikinci yarıda daha çok bağlantı oyununu denediğim için oyunu biraz bozduk. Savunma anlamında da iyiydik gayet. İlk maçta iki gol yemiştik. Onları da zaten Pirlo ile bağlantı oyunu denemeye çalışırken sürekli kaybettiğimiz toplardan yedik. Yani ikinci maçta gol yemedik, yine pozisyon da vermedik. İkinci maçta bağlantı oyununu çok güzel başardık. Yani iki golü de zaten yine Pirlo Mbappe bağlantısı sayesinde bulduk. Hatta bir gol daha bulabilirdik. Hatta bir gol daha da bulabilirdik yani. Bu maç dört sıfırda bitebilirdi bağlantı oyunu sayesinde. Şu ana kadar gözlemlediğim kadarıyla Fabregas'ı rahatça menajer olarak oynatabilirsiniz arkadaşlar. Ben beğendim açıkçası. Siz de denediyseniz yorumlarda belirtirsiniz. Fabregas siz de beğendiniz mi? Siz oynatabildiniz mi? Bağlantı oyununu kullanabildiniz mi? Belki kullanacak oyuncunuz da yoktur, bilemiyorum. Şöyle Rummenigge de maçın adamı seçilmiş bu arada. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar. Hoşçakalın.